Arkadaşlar merhaba. Bugün güzel sanatlar içinde edebiyatın yeri ünitesini bitireceğiz. İlk başlığımız bilim ve sanat. Şimdi insanoğlu ilk günden beri evreni, kendini, olay ve olguları algılama ve algıladıklarını diğer insanlarla paylaşma ihtiyacını hissetmiş, bunun için farklı yollar bulmuş, çeşitli yöntemler geliştirmiştir. Bunların en önemlileri hiç şüphesiz bilim ve sanattır. Şimdi bilim başlığına bakalım. Bilimi evrenin ya da olayların bir bölümünü konu alarak seçen, deneysel yöntemlere ve gerçekliğe dayanarak yasalar çıkarmaya çalışan, bunu düzenli bilgi haline dönüştüren çalışmalar bütünü olarak tanımlamak mümkündür. Bilim, yüzyıllar süren bilimsel bilgi üretme sürecinde kendi niteliğini, geleneklerini ve standartlarını oluşturmuştur. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Birinci sıralayacağımız başlık bilimin olgusal gerçeklikten doğma olduğu gerçeğidir. Bu gerçek şöyle açıklanabilir. Çünkü doğrudan doğruya ya da dolaylı olarak gözlenebilen olguları ve olayları konu edinir bilim, olgusal olma özelliği sebebiyle. Örneğin maddenin hal değiştirdiğinde kütlesinin sabit kalması olgusal bir durumdur. Bu durum maddenin hal değiştirdiği her tepkimede gözlemlenebilir. İkincisi, bilim mantıksaldır. Çünkü ulaşılan sonuçlar her türlü çelişkiden uzak olup birbirleriyle tutarlıdır. Bilim mantıksal düşünme sürecinde tüme varım ve tümden gelim yaklaşımlarından yararlanmaktadır. Bilim objektiftir. Ancak bilimdeki objektifliği mutlak anlamda değil, sınırlı ve özel anlamda bir objektiflik olarak algılamamız gerekir. Bu da bilimsel nitelik taşıyan her sonucun belli kişi ya da grupların tek elinde değil, kamunun soruşturmasına açık ve elverişli olacak bir biçimde ifade edilmesi demektir. Bilimin diğer bir özelliği ise eleştirici olmasıdır. Çünkü bilim ne denli akla yatkın görünürse görünsün İleri sürülen her iddia karşısında eleştirici yaklaşımdan vazgeçmez. Bilim genelleyicidir. Evet, bilim tek tek olgularla değil, olgu türleri ile ilgilenir. Elde edilen sonuçlar genel olarak ifade edilir. Örneğin, yerin çekim gücünün olması tek tek olguları değil, kapsamı sınırsız olgu sınıflarına ilişkin özellikleri ifade eder. Bilim seçicidir. Bilim evrendeki olup biten bütün olguları değil, önemli gördüğü olayları konu edinir. Bilim birikimli bir süreçtir. Yeni bilgiler daha önceki bilgiler üzerine inşa edilir. Bu durum bilimde devamlılığı ve gelişmeyi sağlamaktadır. Bilim evrenseldir. Bilim adamı herhangi bir coğrafyaya, herhangi bir şehre atfedilmesi doğru değildir. Çünkü bilim adamı yaptığı deney, gözlem ve elde ettiği bulguları diğer meslektaşları tarafından doğruluğunun kontrol edilebilmesi ya da araştırmanın aynen veya kısmen tekrarlanabilmesi düşüncesiyle açık seçik raporlaştırır. Bu özelliğinden dolayı da bilim adamı aslında, ya da bilim insanı diyelim, daha doğru bir tabir olacak. Bilim insanı tüm insanlığa seslenmektedir. Gelelim sanata. Şimdi insanlık tarihi boyunca pek çok kişi sanatı kendine göre tanımlamıştır. Bu tanımlardan ortak noktalarından yola çıkılarak şu söylenebilir. Sanat, insanların kendileri ve doğa karşısındaki duygu ve düşüncelerinin çizgi, renk, biçim, ses, söz ve ritim gibi unsurlarla güzel ve etkili bir biçimde ve kişisel bir üslupla ifade edilmesidir. Türkçe'de iyi ve güzel yapılan her iş için sanat sözcüğünden yararlanılarak askerlik sanatı, güzel konuşma sanatı gibi söz öbekleri oluşturulmuştur. Bu sözlerde sanat sözcüğünün yer alması aslında sanatın özelliklerine ilişkin ipuçları da vermektedir. Bir iş ya da hareketin güzel, gelişmiş ve etkileyici bir biçimde görünmesi onun bir sanat olarak algılanması sonucunu doğurmuştur. Bu şu demektir. İnsan yaptığı işi ne kadar yüceltebiliyor, ona estetik bir parıltı katabiliyorsa sanat olgusuna da o kadar yaklaşıyor demektir. Yani sanatın ayrıcı özelliklerinden birisi onun günlük basit ve sıradan şeylerin üstünde olmasıdır.
Sanatçıyla bilim insanı arasındaki farkı anlatmak için bir örnek verelim arkadaşlar. Bir gök olayı olan yıldırım karşısında bilim adamının tavrı bu doğa olaylarının nedenlerini araştırmak, bundan korunmanın yollarını bulmaya çalışmaktır şüphesiz. Bilim insanı bu duyarlılıkla çalışarak paratoneri bulmuş ve bunun etki alanını formüllerle ifade etmiştir. Burada gördüğünüz gibi. Ama bir sanatçı yıldırımla bu şekilde ilgilenmez. O dış dünyadan algıladıklarını kendi sanatsal gerçekliğinde yeniden oluşturur. Bir şair sözcüklerin çağrışım gücünden, dilin anlatım olanaklarından yararlanarak kendi duygu ve hayallerini dile getirir. Yıldırım sözcüğü de şair için bu noktada bir ileti aracı, bir ifade birimi olur. Şimdi içinde bu sözcüğün yer aldığı birkaç şiiri hep beraber görelim. İlk önce Nurullah Genç'in yazmış olduğu Gelmedin isimli şiirin bazı kısımlarına bakalım. Diyor ki şairimiz, gelmedin son, hayal de yanıp yanıp kül oldu. Bu deruni kavgada kırılan gönül oldu. Şimdi menziller elem, yürek duman, sine çak. Devleri mahkum eden hayatım şimdi helak. Gelmedin yıldırımlar düştü hülyalarıma. Nasıl kıydım be zalim masum rüyalarıma. Bir başka şairimiz de Çocuklarımıza Nasihat isimli şiirinde hakkındır yaramazlık, dik duvarlara tırman, yüksek ağaçlara çık. Usta bir kaplan gibi kullansın elin, yerde yıldırım gibi giden bisikletini diyor şair Nazım Hikmet. Görüldüğü üzere yıldırım kelimesinden şairlerimizin algıladığı gerçeklik çok daha farklı. Onu bilimsel bir neden sonuç ilişkisinden ziyade duygularıyla yoğurup, aklıyla pişirip ve mısralarıyla sunma gibi bir ideal etrafında şair yıldırıma bakmaktadır. Şimdi Tolstoy, sanat insanın bir zamanlar yaşamış olduğu duyguyu kendinde canlandırdıktan sonra aynı duyguyu başkalarının da hissedebilmesi için hareket, ses, çizgi, renk veya sözcüklerle belirlenen biçimlerle ifade etme ihtiyacından doğmuştur demektedir. Şimdi Sanatın sınıflandırılmasına baktığımızda sanat genel olarak iki gruba ayrılmakta. Buna endüstriyel sanatlar yani zanaat, bir de güzel sanatlar diyoruz. İnsanların maddeye dayanan gereksinimlerini karşılamak için yapılan, öğrenimle birlikte deneyim, beceri ve ustalık gerektiren işlere zanaat diyoruz. Dokumacılık, kuyumculuk, kunduracılık birer zanaattır. Edebiyat, müzik, resim, heykel, mimarlık, tiyatro ve benzeri insanda coşku ve hayranlık uyandıran sanatlar ise güzel sanatlar olarak adlandırılmaktadır. Zanaatkar maddeyi faydalı olsun diye, güzel sanatlar alanında eser veren bir sanatçı ise güzel ve özgün olsun diye işler. Bu amaç farklılığı güzel sanatlarla zanaatlar arasındaki ayrımın en yalın ifadesidir arkadaşlar. Sanatın endüstriyel sanatlar ve güzel sanatlar şeklinde sınıflandırılmasında en temel etken ortaya çıkacak üründe yaratıcılığın, özgün bir ifade edişin, biriciklik niteliğine sahip oluşun bulunup bulunmamasıdır. Söz gelimi bir heykeltıraşta ağaca biçim verebilir, bir marangoz da. Fakat heykeltıraşın ağaca bizim verişteki ifade tarzı ile marangozun biçimlendirmesindeki ifade tarzı asla aynı değildir. Heykeltıraş biçimlendirmesini alışılmışın dışında yeni ve özgün yani orijinal bir biçimde yaparken marangoz alışılmış, bilinen veya tekrar edilen bir biçimlendirme ile yapmaktadır. Şimdi güzel sanatlara şöyle bir baktığımızda plastik sanatlar, fonetik sanatlar, ritmik yani dramatik sanatlar olmak üzere 3 gruba ayırıyoruz. Plastik sanatları kendi içerisinde maddeye biçim veren sanatlar olmak üzere resim, heykel, mimari, kabartma, hat, tezhip ve minyatür olmak üzere fonetik sanatları sese, söze biçim veren sanatlar olmak kaydıyla edebiyat ve müzik alanıyla, ritmik yani dramatik sanatları harekete biçim veren sanatlar başlığı altında tiyatro, bale, dans, opera ve sinema alt başlıkları halinde göstermekteyiz. Ritmik sanatların çoğunda fonetik ögeler de görev almaktadır. Söz gelimi tiyatro edebiyattan ayrı düşünülemez. Çünkü Pandomimi dışta tutarsak bütün tiyatro türlerinin temelinde söz vardır gerçeğini unuturuz. Dolayısıyla her ne kadar tiyatro bu sınıflandırmada fonetik sanatların dışında ele alınsa da tiyatro metinleri edebi metinler içinde değerlendirilir. Benzer durumlar bale, dans, opera ve sinema içinde söz konusudur. Örneğin sözlerinin tümü ya da büyük bölümü şarkı olarak söylenen, müziğe uyarlanmış sahne yapıtı olan operada müzik, edebiyat ve dans ile iç içedir. Bu nedenle bu tür sanatları karma sanatlar başlığı altında sınıflandırmak mümkündür. Şimdi geldik edebiyat nedir sorusuna. Duygu, düşünce ve hayallerin dil aracılığıyla güzel, etkili ve belli bir şekil içerisinde anlatılması sanatına edebiyat diyoruz. Edebiyatın insanı konu alan bilim dallarıyla ilişkisi ise tarih gibi, psikoloji, sosyoloji, felsefe gibi alanlarla edebiyat arasında önemli bir ilişki olduğunu da yine görmekteyiz. Çünkü her edebiyatçı ne yapıyor? Bulunduğu, yaşadığı toplumun gerçekliğinden hareketle o toplumun psikolojik gelgitlerini eserlerinde işliyor. Bu sebepten edebiyatı tarih, sosyoloji ve psikoloji gibi diğer ana bilim dallarından ayrı görmek büyük bir gaflet ve eksikliktir. Şimdi dilin insan ve toplum hayatındaki yeri ve önemine geldiğimizde dile şöyle bir bakış içerisinde yaklaşmamız gerekmektedir. Dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan bir araç, kendi kanunları içerisinde yaşayan ve gelişen canlı bir varlık, milleti birleştiren, koruyan ve onun ortak malı olan bin yıllar boyunca gelişerek meydana gelmiş sosyal bir kurum, seslerden örülmüş bir ağ, temelli bilinmeyen zamanlarda atılmış gizli bir anlaşmalar sistemidir. İnsanlarla bütün ilişkilerimizde bize aracılık eden, sosyal bağlarımızı düzenleyen dil, hayatımızın her alanında varlığını hissettirir. Evde, okulda, sokakta, çarşıda, iş yerinde, kısaca her yerde onunla beraber çalışırız. İnsan konuştuğu dili doğduğu günden itibaren hazır bulur. Fakat dil doğuştan bilinmez. Çocuk ilk yıllarda ağlamalar, taklitler ve bir takım hareketlerle çevresindekilerle anlaşmaya çalışır.
Zamanla içinde yaşadığı toplumun dilini, yani ana dilini öğrenir. Daha sonra kulağına gelen seslerin belli kavramlara, hareketlere, varlıklara karşılık olduğunu anlamaya başlar. Dil, burası çok önemli arkadaşlar. Burayı hatta hafif çizelim. Dil, insan benliğinin ayrılmaz bir parçasıdır. İnsan zekasının, insanda sınırı çizilemeyen duygu ve düşünce yeteneğinin sonuçları, insanın kendi benliğinin dışına ancak dille aktarıldığını görmekteyiz. Bu bakımdan dil ile düşünce iç içe geçmiş durumdadır. Dil her şeyden önce sosyal ve ulusal bir varlıktır. Bireylerin ötesinde bir ulusu ilgilendirir. Bütün bir ulusun duygu ve düşünce hazinesi dille meydana getirilir. Bir ulusu ayakta tutan, bireyleri birbirine bağlayan, sosyal hayatı düzenleyen ve devam ettiren, ulusal bilinci besleyen bir unsur olarak dilin oynadığı rol çok büyüktür. Bağımsızlığın temeli ulusal bilinçtir. Ulusal bilincin en kuvvetli kaynağı ise dildir arkadaşlar. Şimdi geldik kültür kavramına. Kültür kavramı da o kadar çok önemli ki kültürün bugüne kadar pek çok tanımının yapıldığını görmekteyiz. Şimdi bu tanımlardan birkaçına göz atalım. Tarihin derinliklerinden süzülüp gelen, zamanın ve ihtiyaçların doğurduğu, şuurlu tercihlerle manalı ve zengin bir sentez oluşturan, sistemli ve sistemsiz şekilde nesilden nesle aktarılan bu suretle her insanda mensubiyet duygusu, kimlik şuuru kazanılmasını sağlayan, insana çevreyi ve şartları değiştirme gücü veren, nesillerin yaşadıkları zamana ve geleceğe bakışları sırasında geçmişe atıf, düşüncesini geliştiren inanışların, kabullenişlerin yaşama şekillerinin bütününe kültür denir. Sadık Kemal Tural. Wiesler ise kültür bir toplumun yaşama tarzıdır demiş. Mehmet Kaplan, kültür denilince karşımıza bir yığın hadise çıkar. Bir toplumda tabiatın dışında insan elinden ve dilinden çıkma her şey kültür kavramı içerisine girer. Muharrem Ergin Hoca, kültür bir topluluğu, bir milleti millet yapan, onu başka milletlerden ayıran hayat tezahürlerinin bütünüdür demiş. Bu hayat tezahürleri her milletin kendine has olan milli değerleridir. Şimdi Şurada da çok önemli bir şey var. O halde kültür, milleti millet yapan maddi ve manevi, yani tinsel değerlerin tümü şeklinde tanımlamak yanlış olmaz. Milleti millet yapan maddi ve manevi değerlerin tümü. Kültürün unsurlarına bir bakalım. Dil bütün unsurların başında gelir. Çünkü dil olmadan öteki unsurların meydana gelebilmesi mümkün değildir. Her millet yaşamı ve yaşam ötesine değişik şekillerde algılamış ve yorumlamıştır. Dil bu algılayış ve yorumlayışın aktarılmasının en önemli yoludur. Dil için kültüre ait bütün değerleri bünyesinde barındıran bir kültür hazinesidir demek yanlış olmaz. Kültürü oluşturan diğer unsurların arasında din, gelenek ve görenekler, sanat ve dünya görüşüyle tarihte önemli bir yere sahiptir. Şimdi geldik, buraları geçelim metin konusuna. Şimdi bir yazıyı biçim, anlatım ve noktalama özellikleriyle oluşturan sözcüklerin bütününe metin denir. Her metin bir ileti taşır ve o ileti metnin bütünlüğü içinde verilir. Bu ileti birbirlerine anlam ve şekilce bağlı cümleler aracılığıyla oluşturulur. Edebi metine bakalım. Metinlerden bir kısmı öğretmek, bilgilendirmek, bir kısmı da sanatsal zevk uyandırmak için yazılır. Bu bakış açısıyla iki metni değerlendirelim. Şimdi burada bir bilimsel bir bakış yapılmış. Daha rasyonel, gerçekçi bir gördüğünüz gibi 3765 kilometre kare alanı ile Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü oluşum açısından tektonik ve volkanik bir set gölüdür. Deniz seviyesinden yüksekliği 1700 metredir. Derinliği 100 metreyi aşmaktadır. Van Gölü üzerinde Tatvan-Van arasında feribot seferleri yapılmaktadır. Göçmen kuşların önemli yaşam alanlarından olan Sodalı Van Gölü'nde ikinci kefali olarak bilinen bir balık türü de yaşamaktadır. Şimdi turna katırları geçiyordu gölün üstünden, gölgeleri maviye dönüşerek. Van Gölü günün her anında bir renk cümbüşünde yunup arınıyordu. Bir bakmışsın Göl bir anda son turuncuya kesmiş, bir bakmışsın gölün ucundan bir mor şimşeği girmiş, bütün gölü son mora boyayarak öteki ucundan çıkmış, ak köpüklü dalgalarla bütün gölü süsleyerek. Gördüğünüz gibi bu metin rasyonel, bilimsel bir metin iken bu metin Van Gölü ile ilgili edebi bir metin. Aradaki fark o kadar bariz bir şekilde belli ki. Şimdi görüldüğü gibi her iki metnin konusu da Van Gölü iken iki metinde birbirine anlam ve biçimce sıkı sıkıya bağlı cümlelerden oluşmuştur. Fakat bu metinlerin iletileri birbirinden farklıdır. İki metin öğreticilik amacıyla yazılmış, bu anlamda sözcükler ilk anlamlarıyla kullanılmış, kanıtlanabilir yargılar verilmiştir. İkinci metinde ise gerçek dünyadan esinlenerek oluşturulmuş sanatsal bir dünyadan, yani kurmacadan izler taşır. Şimdi geldik edebiyat ve gerçeklik. Edebiyatın merkezinde insanın insanla ve insanın doğayla ilişkisi vardır. Ama bu ilişki daha önce de belirttiğimiz gibi dış dünyanın somut gerçekliğiyle değil, sanatın, edebiyatın kendine özgü gerçekliğiyle dile getirilir. İşte bu gerçeklik bir kurmacadır. Bu kurmacayı oluşturan bir anlamda dış dünyadan aldıklarıyla kendi düş ve düşünce dünyasında dünyayı, hayatı yeniden yaratan ve bunu da yazdığı eseri aktararak somutlaştıran edebiyatçı, eserin yazıldığı dönemin her türlü özelliğinden, yani gerçeklerden yararlanabilir. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerinde bir konakta yaşanan olayların anlatıldığı bir romanda o günlerin zevklerinden, aile yaşamından, giyim kuşamından, mimarisinden, insan ilişkilerinden, kısaca o günün gerçeklerinden izler bulmak mümkündür. Halit Ziya'nın Aşk-ı Memnu adlı eseri bunun en belirgin kanıtıdır. Ama o roman bu yönüyle bir tarih ya da sosyoloji kitabından çok farklıdır. Çünkü yazar tüm bu gerçekleri edebiyatın kendine özgü dünyasında yeniden kotarmış ve ortaya bir edebiyat klasiği çıkarmayı bilmiştir. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy da çok somut bir olayı, yani savaş gerçeğini Çanakkale Şehitlerine adlı şiirinde bakın nasıl da sanatsal bir gerçeğe dönüştürmüştür. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı dünyada eşi? En keşif orduların yükleniyor dördü beşi diye hepimizin bildiği Çanakkale şiiri. Şimdi Bilim ve teknoloji ilerledikçe edebiyat da asıl işlevini kaybetmeden bundan etkilenmiştir. Bilim, kurgu romanları ve polisiye romanlar bunun en tipik örnekleridir arkadaşlar. Bu ünitemizde neyi ele aldık? Kapsamlı bir şekilde bir dakika arkadaşlar. Kapsamlı bir şekilde ele aldığımız konu güzel sanatlar ve edebiyat konumuz idi. Buradan başladık. Bu derslerimize devam edeceğiz. Diğer konumuz ise coşku ve heyecanı dile getiren metinler, yani şiir konusu. Ben Metin Acıpayam. Bizleri izlemeye, kanalımızı takip etmeye ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Şimdilik hoşça kalınız efendim.